Hizbullah beş ay önce almış bu cihazları. Onu da size söyleyeyim. Şimdi dün patlatılan bu çağrı cihazlarıydı. Aşağı yukarı yirmi beş otuz yıl öncesinde ceplere takılan, hatta hatırlarsınız beni takip edersen Gökhan, şuraya şöyle, yok bu pilden dolayı oluyor. Buraya takılan, işte bu dit dit geldiğinde şöyle mesaja bakılan, pili de çıkartayım rahatsız etmesin bizi. Ve bu şekilde çağrı cihazlarıydı. Artık teknoloji gelişti. Bunlar internet bunlarda yok. Bunlara kod gönderiyorlar. Kod üstünden gidiyorsunuz. İnternet bağlantısı yok. Hizbullah da zaten o yüzden takip edilemesin diye bunları siparişini vermiş. Peki bu küçücük cihaz, şöyle biraz daha göstereyim. Bu küçük arkası böyle. Bunun içine acaba bir şey mi yerleştirildi? Bu küçücük cihaz nasıl patlatıldı?
İsrail, Lübnan'a karşı Hollywood filmlerini aratmayacak bir saldırı düzenledi. Saldırıyı adeta ilmek ilmek ördü. Modası geçmiş, kimsenin aklına gelmeyecek çağrı cihazlarını kullandı.
Dünya işte bu çağrı cihazını konuşuyor. Lübnan'da Hizbullah üyelerinin taşıdığı bu çağrı cihazı patladı ve binlerce kişi yaralandı. Peki bu çağrı cihazı kendi kendine mi patladı yoksa içerisine patlayıcı mı eklendi?
Gerek cep telefonu olsun, gerek radyo, televizyon, bilgisayar, bunların patlama ihtimalleri söz konusu değil.
Sadece Lübnan değil, Suriye'de de bu cihazlara sahip ondan fazla Hizbullah üyesi yaralandı. Reuters'a konuşan Lübnanlı kaynaklar, İsrail Gizli Servisi Mossad'ın Hizbullah'ın aylar önce satın aldığı bin çağrı cihazına önceden küçük patlayıcılar koyduğunu ileri sürdü. Sözcü Televizyonu ekibi saldırıda kullanılan o çağrı cihazına ulaştı.
Karasal sinyal yaptığı için bunlar. Bunlarla mesela buradan e, bir baz istasyonu koyarsanız Çamlıca Tepesi'ne, Bursa'daki çağrı cihazına sinyal gönderebilirsiniz.
A B D'nin New York Times gazetesine konuşan kaynaklar da çağrı cihazlarına önceden otuz kırk gramlık patlayıcılar konduğunu söyledi.
Nereye eklemiş olabilirler onu da
O boşluğu bilmiyorum, e, artık bombanın boyutunu e, Makine Kimya Enstitüsü'ndeki uzmanlarımız daha iyi söyleyeceklerdir. İçerisinde yeterince alan var. O boş alanı bunu veya o boşluğu teknoloji firmasına üretirken o boşluğu yaptırıp o boşluğu daha sonradan doldurup bu şekilde bir çağrı cihazı yaparlar.
Peki fünyeyi patlatan çağrının nereden geldiği bulunabilir mi?
Bu çağrı cihazının nerede kullanıldığını kestiremezsiniz, çözemezsiniz. Neden? Çünkü radyo sinyalidir. Ama cep telefonu öyle değil. Cep telefonunda sizi adım adım takip edebiliyorsunuz.
Saldırıda patlatılan cihazların üzerinde Tayvanlı firma Gold Apollo'nun adı vardı. Şirketin kurucusu ürün bize ait değildi, sadece üzerinde bizim markamız vardı dedi. üç yıl önce Macaristan merkezli Bak adlı başka bir şirketle bir anlaşma yaptıklarını, logolarını kullanma izni verdiklerini anlattı.